Hmm. Peki bu psikolojik rahatsızlığınız ne kadar zamandır sürüyor? İki ay. İki ay sekiz hafta eder. sekiz bölüm az. Az, kanal kabul etmez ki bunu. dörtte ben yazsam on iki. Bir sezon çıkmıyor bile. Kanal kabul etmez, mümkün değil. Bir de anlattığınız hikayeler çok kısa. En az iki buçuk saat istiyorlar reklamsız. Haftalık bir de. Mümkün mü şu ya? Başka derdiniz yok mu? Geçmişten gelen böyle ailevi, eş, dost, sosyal ortamlar, baskı. Bir düşünün yani. Derinden, derinden. <laughs> Hı? Yok mu? Ama bakın sizden önce gelen hastam yedi sezon malzeme verdi bana. Sattık bunu. Oynuyor şu an. Ondan önceki beş sezon. İzlemeden gelmişsiniz siz ya. Kusura bakmayın ama siz az hastasınız. Az hastasınız. Bir de her an iyileşecek gibi duruyorsunuz ha. Ben size üç tane antidepresan versem iki haftaya dizi yayından kalkar. Ben iyileştim, dizi kaldırırsın. <laughs> Yok ya. Ne kadar kolay ya. Korse kullanıyor musun? Korse kullanmıyor musun? İyice sıktırıyor musun? He? Kırbaç falan. Sidikli çarşaf. Evin binanın durumu nasıl, temiz mi? He. Başka takıntı? Duşta uzun mu kalırsın, hemen mi çıkıyorsun? Peki çamaşırları makinede mi yıkarsın, kaynatır mısın? Senden hiçbir şey olmaz. Senden kısa film bile çıkmaz. Ben bunu T R T çocuğa satamam ya. Meğer ne kadar az dert biriktirmişsin sen. Bu nedir ya? Utanmasan mutluyum diyeceksin. Ya senin mutluluğun kaç reyting eder? Bak son bir şans veriyorum sana. İlaçları kullanmayı bırak. İki ay sonra bir daha konuşalım, tamam mı? Hadi iki aya böyle görmeyeceğim seni. Camdaki gelsin.